Aa, sen de mi buradaydın? O zaman benimle tatile gelmek ister misin? O zaman tatil valiz. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil valizimi hazırlıyoruz. Yarın benim doğum günüm ve e, siz bunu muhtemelen yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da izliyorsunuzdur. Ben o zaman otelde olacağım. Nasıl bir artist ya? <laughs> O zaman ben otelde olacağım. Yarın benim doğum günüm, yani yirmi beş Temmuz. Yarın sabah biz Esat Otel diye bir yere gidiyoruz. Nerede? Kameranın yerini değiştireyim. Bu orası aldı mı? Evet, burası daha iyi. Evet arkadaşlar, o zaman geçelim. Bu arada valizim pembik. Wow. Oh, oh ne kadar ağır. Açamadım. Hı. Arkadaşlar bir takımım size göstereceklerim şimdi sabah. Sabahları gösteriyorum. Bir tane şöyle crop, crop top. Şöyle kollarım şurama kadar falan geliyor. Böyle bir tane crop top alacağım. İçine de, yani dışına da daha doğrusu giymek için gri şöyle bir gösteremediğim tulum. Muhtemelen videolarımda göreceksiniz. Gri tulum. Bu arada bu şort tulum değil, elbise. Şimdi bir tane şortum var. Göstereyim. Kırmızı. Şurada kalp var. Altına da şöyle bir kırmızı eşortman gibi şortları ben çok seviyorum. Rahat oluyor. Böyle bir şort. Bunu da buna. Bu da güzel olur diye düşündüm arkadaşlar. O zaman bunu da şöyle koyalım. Hop. Şunu alalım. Bir tane şöyle şortum. Karışık koydum bu arada. Bunu akşam giymeyi düşünüyorum. Karışık gösteriyorum. Bir tane pumalı. Pumayı çok seviyorum bu arada. Reklam olmasın da. <laughs> Bir tane de siyah şort. Güzel olabilir diye düşünüyorum. Şunu, şu göstereceğim elbise, ay elbise diyorum, tişörtü. Daha ne altıma karar vermedim. Akşam annem gelince ona da sormayı düşünüyorum. Bir tane şöyle. Güzel sana. Güzel mi? Güzel diye düşündüm.
Yani daha bunu neyle giyeceğimi düşünemedim. Şu bir tane şey var. Şu var. Şöyle bir tişört var. Ambardan almıştım. Güzel. Bunu da çok seviyorum. Daha yeni aldım zaten. Hiç giymedim. Hiçbir videomda da yok. Şu an göstereceklerim hiçbir videomda yok. Bir tane şöyle tişört aldım. Böyle güzel bence. Bir tane altına da kot şort aldım. Böyle güzel bence. Şimdi pijamalarım çok tatlı. Yeni aldım. İkisi bu ikiden. Dondurmalı şöyle. Kumaşı da efsane. Güzel tiril tiril. Bir tane şöyle şortlu takım aldım. Burada bu. Üstü de şöyle. Üstüne bayıldım arkadaşlar. Neden diye soracaksınız. Çünkü şuraları omuzu, hani şuraları omuzu açık, burası normal böyle oluyor ya. Onlardan çok sevdim. Böyle bir tane pijama takımı. Şimdi geldik. İki dakikalık ben yerleştireyim arkadaşlarım. Hop idik. Hop idik. Çok bir şey götürmüyorum. Üç gün dört gece kalacağız arkadaşlar. Yani o bir serilerine gelmesin devam. Bir de biz Almanya'da benim, o zaman da sohbet edelim. Almanya'da benim bir arkadaşım var arkadaşlar. O e, Çeşme'de Alaçatı gibi biz belki orada buluşabiliriz otuz bir Ağustos'ta. Yani güzel olur. Hiç görüşmediğim yani. Kankam daha doğrusu, en yakın arkadaşım. Onun için de şöyle bir alışveriş merkezinden şunu aldım. Ege Boncuk'tan, daha doğrusu kemer altından. Best Friend kolyesi. Bunu ona vermeyi düşünüyorum. İkimiz takarız diye dedim. Düşündüm. Bence çok iyi yaptım. Evet. Şimdi giysi bölümünü yapacağız. Kozmetik bölümüne geldi sıra arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Kısa bir ara veriyorum. Evet, çok kısa bir ara. Bir iki üç dakikalık. Siz anlamayacaksınız. Size bir ve iki saniye gelecek. Şimdi geldik kozmetik bölümüne. Bakalım. Bu yerini açalım. Hem bir tane kuzenime gideceğim için boyama aldım. Bir tane oyunları tutturucuk. Böyle belki canımı sıkılır diye boyama kalemlerim var. İki tane çanta aldım. Bunu da ambardan aldım. Ambarın ürünlerini seviyorum. Böyle bir çanta aldım. Bunu nereden aldım bilmiyorum ama hiçbir fikrim yok. Şöyle bir çanta aldım yuvarlak.
Şurada asetonum var arkadaşlar. Poşetle de koydum. Şurada ralonum var. Almanya'dan getirildi. Burada pembe şeker gibi kokan bir parfümüm var. Bir tane şöyle kot şapkam var. Böyle bir kot şapkam var. Bunu A sıfır iki'den aldım. Buraya <laughs> kimse karıştırmasın, diş fırça kutusu yazdım. Burada diş macunum ve diş fırçalarım var. Ops. Şurada saç bakım ürünlerim var. Saç bakımı. Tokalarım. Dırırım. İlkim ağlıyor. Öf ya. Pıs pısım var. Bu güllerim var. Gubidi, gubi, bu gidi mi? Nedir? Scrunchies'lerim var, ne denirse. Tarağım var bir de. Koydum bunu da. Burası böyle saç bakım ürünü falan. Tokalarım var daha da. Yine düşüyor. Arkadaşlar ben bıktım. Bakın ya. Şöyle halde. Ficiku. Ficiku, Ficiku da artık benim şey oldum yani. Tövbe estağfurullah, beş lira buldum ya. Tövbe estağfurullah. Düşme. Düşecek. Düşme. Sen onu hoplatma. Şimdi geldik bakım ürününe. Arkadaşlar beni görüyor musunuz bu arada? Merhabalar, ben İlkim Bayar. Hiçbir gördüğünüzden. Bu takılarım var arkadaşlar. Bunu da Ega Boncuk'tan aldım. Güzel bir toka. Şunu. Daha burada böyle bir benzeri küpe falan var. Bunu aldım. Bir tane Arkonim'in nemlendirici bakım. Şu an ben görünmüyorum. Biliyorum. Şöyle Arkonim'in bakım kremini aldım. Odaklayı, odaklarsa tabii. Telefon düştü ya. Anne. Düşme be. Odaklanma yok ki bu da. Telefon odakla işte. Görüyorsunuz siz. Nemlendirici bakım kremi. iki üç tane pamuk. Vanilyalı bir dudak nemlendiricisi. Bir renklendirici ruj. Törpü bakım yağı. Ve benzeri ojeler. Bir tane şöyle pembik bir oje. Bir tane şöyle pudra rengi. Bir tane de böyle grisi. Ben böyle açık tonları çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle bakım ürünlerimde. O zaman videomuzu biraz daha sonlandıracağım. Koyabilirsem tabii ki. <laughs> Arkadaşlar ya. Dırırı, her şey düşüyor. Arkadaşlar bu arada bu benim sözümdür. Dırırı, İlkim ağlıyor. Ama ben bunu şimdi de her, her şey düşüyor benzettim. Ben bir değişeyim arkadaşlar. Siz bana bakmayın. Siz siz olun, benim gibi olmayın. Tamam. İşte bu var. Çoraplarım var arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar ben yer... Tövbe estağfurullah. Ben neden yerleştiremedim onu hiç anlayamıyorum bu arada. Hiç anlayamıyorum hatta. Hiç ama hiç anlayamıyorum. Onu koydum. Bunu da koydum. Ay kırdım kırdım ya kırdım. İyice kırdım, hallettim. Hallettim bavulu. Parfümü kırmayı da başardım. O zaman bana kocaman bir aferin. Bu bunu nasıl yerleştirmişim lan ben? Anam. Canım anam. Kapan be. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu videonun daha çok gelmesini istiyorsanız zaten gelecek. Sizin için gelecek. Ama lütfen beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri, sizleri öpüyorum. Kocaman görüşürüz.